Şu anda biz Talas tesislerimiz şuradayız. Bizim çalışma yaptığımız yer başkanım.
Evet, şu anda Talas'ımızda, bu güzel şirin ilçemizde, üniversiteler şehri ilçemizdeyiz. Hatırlanacağı üzere buradaki viyadüğümüz Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından daha önce açılmış idi. Malatya'ya bağlanan viyadüğümüz. Biz de bağlantı yollarını hayata geçirmiş idik. Şimdi de yine bu bağlantı yollarından birisini daha hayata geçirmek için Talas Belediye'mize işbirliği halinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. 3,5 kilometre civarında olan bu ana arterimizi ki 30 metre eninde olan Hulusi Akar Bulvarı'na bağlayacak, ardından da viyadüğe bağlanacak olan bu çalışmamızı inşallah 2 ayda mı?
İnşallah başkanım, inşallah bitireceğiz.
2 ayda toparlayıp bitireceğiz ve hizmete açacağımızı umuyoruz. Ben şehrimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Önemli bir ana arter. Talas'ımızın içerisine trafik yoğunluğu oluşturmadan Hulusi Akar Bulvarı üzerinden rahatlıkla hem Talas'ımıza hem Melik Gazi'mize ulaşacak olan bu güzel çalışmada emeğe geçenlere teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Başkanım buyurun.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın talimatlarıyla bu Hulusi Akar Bulvarı bağlantısı viyadükten Talas için çok anlamlı bir görev yapacak. Aksi takdirde Talas'ın içindeki yoğunluk Talas'ı rahatsız ediyordu. Ben emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Başkanım ve ekibine. Bu yol bizim için çok anlamlı.
Selamünaleyküm.
Gel başkanım.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Aleykümselam. Sağ ol başkanım, hoş geldin.
Sağ olasın.
İçinde anakartlar var. Kartta ya parça yanıyor ya lehimler atıyor.